Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Gizemler serimizin ikinci bölümünden herkese merhaba. Arkadaşlar bugünkü gizemimiz arkadaşlar <laughs> şurada, tam şurada, büyük ihtimalle bu oyun bittiğinde kaldırılacak ya da başka bir yere taşınacak. Arkadaşlar burada bir tane noob kafa var. Bunun elinde bir tane bıçak var. Bıçakla ne yapacağız ben anlamadım yalnız. Minecraft geldi çekmişti de o videoyu silmiş. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu adama tıkladığımızda bir şey olmuyordu ya. Arkadaşlar bugün onu arkadaşlar bir önceki videoda onu göstermiştim. Ya arkadaşlar bugün de onu birazcık ayarlayacağız. <laughs> Bu arada bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar buna tıkladığımızda olmuyordu. Bunu düzelteceğiz şimdi. Arkadaşlar şu anda bulamıyorum oyunu. Recent'ten falan bakıyorum. Yok. Yok arkadaşlar. Buradan böyle basıyorum. Minecraft ile yazışıyoruz. Neyse. Arkadaşlar aradan da bayağı bir zaman geçti. Ve arkadaşlar bugün ne ya? Şimdi arkadaşlar hani ben oda yapacağım yani. Yani şey arkadaşlar ben oyunumu birazcık oyunumu derken yani oyunumuzu birazcık güncellemek istiyorum. Arkadaşlar buradan şu siyah adam bize Pepe izletecek yer. Bunu çok yukarılara yaptım. Tabii oraya çıkabilirsen bekle. O kadar da değil be. O kadar da uzatmayaydık. Bunu buradan şöyle uzattık. Neredesin sen? Sen buradasın sen. Yok. Kaybettim la partı. Part şurada. Bunu şunu şöyle genişletelim. Ondan sonra bunu kopyalayalım işte. Şu şekilde işte kopyalayalım. Ondan sonra şunu da Şöyle. Hop. Güzel builder'lar. Şunu böyle yapalım. Yani çok güzel bir tane builder değilim. <laughs> Az önce ne diyordum? Güzel builder'lar. <laughs> Şimdi ne diyorum? Ben builder değilim. He. Bak şöyle. Şunu şöyle çevirelim. Şunu şöyle yapalım. Dur. Şunu da bir şöyle. Tamam. Şimdi bunu da şuraya çekiyorum. Bunu birazcık uzatalım. Şimdi buraların gölgesini kapatalım. Buraların gölgesini kapatalım arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi burayı bir Material Manager'dan wood diye aratalım. Wood planks yapalım bunu. Aynen, çok güzel durdu. Çok güzel durdu. Bunun rengini bir de şöyle yapalım. Çok güzel durdu. Şunları da seçelim. Bembeyaz yapalım. Bu da beyaz olsun. Bu beyaz olmazsa içim rahat etmez. Heh, tamam. Buraya böyle oda yaptık. Sonra dur. Şunu şöyle eşitleyelim. Eşitleyelim. Zaten bu gözükmeyecek yukarıdan. Buradan kanepe yapmayla uğraşamam. O yüzden Toolbox'tan direkt kanepe alacağım. Siz almayın arkadaşlar. Siz kendiniz yapın. Ben uğraşamam çünkü videodayım. Buradan ama yani arkadaşlar pluginlerden öyle bir tane var. Koruyucu diye. Ne alalım buralardan? Koltuk alacaktık. Ne yazalım? Koltuk mu yazacaktık? Koltuk.
Emre yapmış. Vay. Arkadaşlar bir tane de arkadaşlar bir tane de şey yapalım. Ne yapalım? Televizyon. Onu ben yaparım da. Şu anda ben videodayım. Televizyon yazıyorum buraya. Şunu alayım şöyle. Şunu şöyle aldım. Buraya da dur. Images'lere geleyim. Pepe yazayım. Pepe. Lan Pepe. Pipi. Bu oluyor mu? <laughs> Bu ne? Pepe. Ya çıkmıyor. P P. P P. P P. Çıkmıyor ki. P. P P. Çıkmıyor. Arkadaşlar yaptım. Televizyona böyle bir şey koydum. Çok komik de duruyor bence. Yani şey, şu tekstürü büyütebilirdim de. Neyse şu ortadaki siyah şey niye böyle oldu anlamadım ama neyse. Buraya şimdi arkadaşlar siyah adamı koyma vakti arkadaşlar. Hadi koyacağım. Arkadaşlar koydum. Şimdi arkadaşlar buraya kapı koyacağım. Arkadaşlar şu anda Roblox Studio yanıt vermiyor. Bekle. Nasıl ya? Nasıl? Alo. Arkadaşlar tam şu anda yanıt verdi. Ve arkadaşlar ankor yapmayı unuttuk. Hayır. Olamaz. Aa. Her şey aşağı düştü. Oysa ki o kadar yukarıya koymuş. La oyuna virüs girdi. Oyuna virüs girdi.
O ne, virüs girdi ya. Bekle. Ben virüsüz diyor. Nasıl? Dur bekle. Minecraft hikayeleri mi koydu onu? Arkadaşlar çok uzun zaman geçti. Arkadaşlar böyle bir tane hata çıktı. Bunu ben düzelttim. Arkadaşlar istersen şu anda deneyelim oyunumuzu. Arkadaşlar onu boş verin, siz onu boş verin. Arkadaşlar hep bunlar yüzünden oldu ya. Bunlar yüzünden. Arkadaşlar bunları düzelteceğiz arkadaşlar. Bunu düzelteceğiz. Merak etmeyin, bu sadece ufak bir hata. Bunu düzelteceğiz. Hiç ufak değil ama bir hata yani. Adama tıkladığımızda işte buraya ışınlanıyoruz arkadaşlar. Burada da Pepe var. Pepiş. Aslında arkadaşlar buradan çıkmaya çalıştığımız zaman ise de burada ban yiyecektim ama o kadarını da tasarlamadım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar yeter. Arkadaşlar ben şuna sandım, yani şunu düşündüm. Biz GTA 5'i arada bir sırada videoda güncelleyeceğiz. Umut geldi bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sonuna gelelim işte yani. Arkadaşlar artık sizden 10 like bekliyorum. Oyuna bir tane gizem göstermek için. Bir like geldi ama yani bir gizem gösterdim ama bayağı bir video uzun oldu. Ve arkadaşlar yeni bir tane daha seri başlatıyorum. Oyun yapma serisi. Arkadaşlar oyun yapma serisini bugün başlatıyorum. Oyun yapma serisine de 15 like bekliyorum. Arada sırada bir göstereceğim. 15 like bekliyorum. Neyse arkadaşlar, bye bye.